Arkadaşlar neredeyiz biz şimdi Ercan? Söyle bakalım neredeyiz? Dara Antik Kenti'ne doğru gidiyoruz.
Evet. Ama yani
Ee, buralar Göbekli Tepe'den önce bulunmuş yapılarmış. Göbekli Tepe kadar
ama burayı yarıya kadar açmışlar, fazla açmamışlar.
bazı çalışmalar var, yarıda bırakılmış, tam böyle tamamlanmamış ama Dara Antik Kenti bayağı bir e, başlamış, açılmış ve Göbekli Tepe'den çok eski bir tarihi varmış arkadaşlar. Şimdi oraya doğru giriyoruz. Dara Antik Kent nerede? Mardin'de. Nusaybin'le Mardin arasında bir yerde. Orada görüşelim tekrar.
Yok burası, burası, burası.
Dara Antik Kenti Mardin'in otuz kilometre güneydoğusunda bulunan Oğuz Köyü'nde yer almaktaymış arkadaşlar. Yukarı Mezopotamya'nın en önemli yerleşim yerlerinden birisiymiş. Dara İmparator Anastasius'un dört yüz doksan bir ve beş yüz on sekiz yıllarında girişimleriyle beş yüz beş yılında Doğu Roma İmparatorluğu'nun Doğu sınırını Sasanilere karşı korumak için askeri amaçlı garnizon kenti olarak kurulmuş arkadaşlar. Kaya içine oyulan yapılardan oluşan geniş bir alana yayılmış Dara Antik Kenti. Kentin içinde kilise, saray, çarşı, zindan, tophane, e, su bendi kalıntıları hala bulunuyor. Tam biz seçemesek de tarihinde yazılanlar, anlatılan bunlar. E, ayrıca köyün etrafında tarihleri Roma dönemine kadar inen mağara evler o kadar çokmuş ki e, ciddi anlamda büyük bir arazi, büyük bir alanı kaplamışlar arkadaşlar. Buralar hep mezar yeriymiş.
Mezar.
Buralar hep mezar yerleriymiş. Hellen Kralı Büyük İskender ile Pers Kralı Darius burada savaşmış. Darius da burada ölmüş arkadaşlar. Bu nedenle buranın ismi Dara olarak kalmış. Tarihte yazan bu. Mezar bunlar. İşte tekrar dünyaya geleceğiz diye düşünmüşler ama bak hepsi boş. Hiçbir şey kalmamış.
Burada da camdan köprü yapmışlar. Ay herkes rahat rahat yürüyor. Ben niye tedirgin tedirgin yürüyorsam.
Kulaktan duyma anlatma. Okuyarak anlatma. Okuyarak. Öyle mi ya? Kulaktan duyma hissedersin ben.
Arkadaşlar bu yürüdüğümüz yerin altında
Ben de sana anlatıverdim iki yalan. Doğru. İki yalanı ben sana anlattım.
kemikleri falan duruyor diyorlar.
Zamanında dedemin koca şehri varmış. Şurada var. Şuraya şuraya bak. Bak.
Burası Göbekli, Göbekli Tepe'den önce bulunmuş.
Allah'ın
Ama Göbekli Tepe kadar duyurulmadı diyorlar.
Abi şuraya bak.
Oh.
Şuraya bak. Abi burada yaşam olmuş. Yaşam olmuş yaşam. Ama niye mezara çevirmiş sonra?
Önce Güneş Tapınağı'ymış burası. Sonra Meryem Ana Kilisesi, sonra mezarlığa çevrilmiş arkadaşlar. Yeniden dirileceklerine inandıkları için burayı böyle toplu mezar haline getirmişler. Ercan orası kapalıysa girilmeyecek demektir. Aksiyon yaratma, yürü.
Ben rahat ol.
Ne?
Şu dedem ben belki orada yatıyor bir bakayım şunlara.
Hayır hayır yürü yürü yürü. Gel çıkıyoruz.
Ben belki orada
Ay daha aşağısı var, oraya ineceğim diyor ya bu Ercan. Ne olay adam ya. Bir uy yani, yok diyorlarsa inilmeyecek diyorlarsa vardır bir sebebi.
Demek bu mezar oluyor.
Of.
Abi kemiklere bak, kemiklere.
Kemikler varmış işte aşağıda. Oraların şimdi çalışmaları yapılıyormuş altta, daha altta. O yüzden kapatmışlar.
Mezar şey, kemikleri görüyor musun?
Burası açılan kısmı. Bu gördüğümüz daha açılmayan arkada çok büyük bir alan varmış. Burası sadece açılan kısım arkadaşlar. Dara Antik Kent. Mardin, Nüsaybin arasında bir yer. Burası da zindan dedikleri yer. Kaç metreydi yerin altı?
yedi metre.
yedi metre yerin altındaymış ama şu anda elektrikler olmadığı için aşağıya inemiyormuşuz. Sarnıç zindanıymış burası.
Bir bakacağız, deneyeceğiz. Gel aslında.
Bir bakalım ne göreceğiz.
Kaptan diye beni kapat.
Ay. Su sarnıçları varmış Ercan.
Ay.
Çok mu karanlık ya? Çok mu karanlık?
E, elektrikler kesik o yüzden e, karanlık bayağı.
Hiçbir şey göremiyorum.
Ama biz giremedik. Burada bekledik.
Şey, ee...
Çok özür dilerim abla.
Vallahi buralar bayağı karanlık.
Bakayım inebileceğiz mi bakalım?
O yüzden aa, yok.
Bak iniyoruz desem ne oldu, sesini çıkaramadım mı korkudan?
Hiçbir şey görünmüyor.
Gözükmüyor ya.
Şimdi uğraşalım.
Yok yok.
Yok.
Gözükmüyor.
Çok aşağı doğru iniyor.
He?
Çok aşağı doğru iniyor. İstersen size tarihini anlatayım.
Bu yere iniyoruz herhalde değil mi?
Evet.
Görünmüyor
Başka
İstiyorsanız size
arkadaşlar.
oda oda yok.
tarihini anlatayım.